Abi fren tutmuyor. Abi fren tutmuyor. Abi fren tutmuyor.
Aşağıya gitti.
Oğlum adam öldü lan.
Ben, ben onu bir kurtarayım.
<laughs> Dur dur ay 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 dur dur.
Adam sigaran gitti usta.
Dur dur. Beyler bir sakin olun. Ares çocuklar toplanmış galiba.
Toplandık abi, toplandık. Keyif işte. Keyif konvoyu yapacağız.
Ee, evet evet baksana biri de çatıda keyiften şimdi atlayacak oradan aşağı.
Abi sağda minare var. Ona oturmayı düşünüyordu da o da.
Ee, değil mi? Baksana donatlı çıkmış oraya değil mi?
Aynen aynen. Niyeti belli onun. Bu sağda duvarlarda ne ya böyle?
Tabii tabii. Tabii tabii. Oğlum evet vay. Kalite tesadüf değildir. Bir de yanlarında baksana neler yazıyor neler. Selamünaleyküm beyler.
Allah
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hazır mı arabalar?
Allah. Ne yapıyorsunuz? Çıkıyoruz
Yok yok çıkacağız da arabalar hazır mı beyler? Bakımı yaptırdınız mı? Jack
Hazır hazır.
Yaptırdık yaptırdık.
Hazır mı? Aleyküm.
tamam hazırsa
Hazır abi. Hazır abi.
Hazır hazır.
mu?
tamam. Hazırsa herkes bir arabalara geçsin, telsizleri açın, telsizden konuşacağız beyler hadi.
Hazırsa
Hadi. Tamam.
Tamamdır abi.
Oğlum arabayı sıfıra çekmişsiniz. Sırayla beyler telsiz.
Telsiz deneme.
Telsiz deneme bir iki üç.
Tamam tamam.
Deneme.
Tamam tamam iyi çalışıyor. Kalite kalite. Merdiven altı almamışlar telsizleri. Tamam beyler sakin.
Aynen öyle.
Bu arkadaki araç kim?
Devam et, tamam devam et.
Ee, Ares, Ares'cim.
Buyur.
Sen eski konvoyculardansın. Baş, e, baş sende.
Baş e, baş
Tamam. Başı olduk konvoyu.
Seversin.
Sevdik, başı olduk vallahi. Geliyor sesin, geliyor Jackie.
Benim arabanın farı kırıldı da neyse gelin abi. Yavaş yavaş.
Hangi yoldan gidelim? Uzun mu yoksa evden mi?
Uzun uzun.
Uzun mu? Tamam.
Allah oradan değil, uzun soldaki yol.
Tamam. Uzun. Öyle miydi lan?
Öyleydi öyleydi bak unutmuş.
Bak unutmuş ya.
Vallahi paslandık.
Beyler bir yavaş beyler yavaş yavaş yavaş.
Çekiyor. Of of maşallah.
Çeker tabi oğlum, kaç teker var.
Aa.
Aman aman aman.
Aman aman aman.
Uçanlar var sanırım. Uçmayın arkadaşlar.
<laughs>
Kesin var ya dağa çıkana kadar biri buradan aşağı düşecek.
Düştü az önce zaten.
Düştü mü biri? <laughs> Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Arkadaşlar burada dikkatli. Vallahi şakaya gelmez ölürüz ha.
Evet evet burası cidden dikkatli. Bak arkaya bak şimdi biri nasıl yatıyor. Bak şimdi bak. Bak bak bakıyorum.
Yatmadı, yattı mı? Yattı mı?
Bakıyorum.
Aynen. Kesin yat.
Bakıyorum. Güzel güzel güzel.
Beklersen yatar.
Şimdi e, Jackie bu paraşütleri sen koydun mu arabaya? Ha, tamam tamam. Ares sen de aldın değil mi? Ares sen de aldın değil mi?
Biri yattı abi, biri yattı.
Var var.
Oğlum gelsenize, bu arkadaş yolları bilmiyor.
Jackie yanlış yoldan gidiyor.
Bu Jackie hızlı ya.
Gel. Ulan be, eve bak be.
Bir sola, bir sağa çek, bir sağa çek, bir sağa çek. Sağa çek, top, millet bir toplansın.
Tamam.
Arkası bir gelsin.
Geldi mi herkes? Geldi herhalde. Geldi geldi. Devam
Geldi geldi, devam et, devam et. Herkes toplandı, devam et.
ediyorum. Of, sis bastırdı.
Aynen aynen, bak sevdim bu havayı. Uzun zamandır yapmıyorduk böyle bir şey.
Yağmur yağar ha. Vallahi abi yağmur yağsa güzel olur. Aman aman.
Arkamdakilere bakıyordum Ares'cim, kusura bakma, iki saattir gömüyor da bana. Yukarıda alacağım aklını. <laughs> Aman beyler, birazdan yağmur mu başlayacak, ne oluyor?
Hava bozdu. Vallahi bozdu hava. Allah!
Oo!
Sis bastırdı. Güzel.
Lan yavaş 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 yavaş.
Vallahi güzel oldu hava.
Ya bir dur.
Uçmayın arkadaşlar.
Abi bir şey görmüyorum abi. Benim boyum da kısa abi, bir şey görmüyorum abi.
<laughs> Bir dur. Ya Ares, Ares yavaşla, arkadakiler gelsin. Arkadakiler gelsin.
Tamam, yavaşladım.
Ulan
Farları açın, uzun farları açın. Uzun farları.
Abi direksiyonu zor görüyorum abi.
geldiler mi? Beyler konuşsanıza.
Geldiler, geldiler.
Millet konuşmuyor.
Geldik abi, buradayız. Devam et abi lütfen.
Haydi bismillah. Şurada dikkatli olun.
Dur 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 dur, çekmiyor, araba çekmiyor burada.
Bence bir farları açalım abi.
Farları açalım, farları.
Far çalışmıyor, nasıl yapacağız?
Aç aç. Aç aç. Açın farları, açın farları açın. Benim de bir far çalışıyor. Oğlum bu nasıl bir hava?
Aman aman aman.
Uzun yoldan gittiğimize emin misin abi? Abi.
Ee, değilim abi.
Çünkü uzun yoldan gitmiyoruz.
Abi sis bastırdı ya, kaybettim yolu.
Abi o zaman aşağı inip bir daha yukarı çıkalım.
Zeki çocuk seni.
Uzun yol.
Bak soldaki gelen yol uzun yoldu.
Az kaldı, az, hadi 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 yüklen yüklen yüklen. Hop dur ya. Beyler video like, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, buradan da duyuruyu geçeyim. Fazla videoyu da bölmek istemiyorum açıkçası. Ee, güzel bir yolculuk oluyor. Özellikle hava koşulu.
Abi benim mazot bitti ya.
Ciddi misin? Lan oğlum.
Evet.
Bekle abi, bekle, dur.
Vallahi zincirleme iteceksiniz beni, yapacak bir şey yok.
Dur. Dur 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 bir iniyorum dur. Beyler bir el freni çekin. Kaymasın.
Arkadaşlar vurmasanız artık kaput gitti benim.
Abi arabanın el freni de tutmuyor sanırım.
Nasıl tutmuyor oğlum? Ares bir in aşağı Ares.
Şu an frene basıyorum. İnersem araba aşağı gider abi.
Ne yapacağız beyler?
Bak ellerim, bak e, ayağımı frenden çekiyorum.
Lan tamam ya, sakin ol, sakin ol.
Vallahi
Tamam o zaman şey yapalım. Herkes araçlara binsin. Aynı anda gaza basalım.
Aynen öyle.
Bir, iki, üç yüklen. Oğlum yüklen. Yüklen.
gidiyor. Haydi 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 haydi.
Lan bana değil, bana değil, ona bana değil ona.
Hadi oluyor hadi.
Sonunda çıktık abi ya.
Abi fren tutmuyor. Abi fren tutmuyor. Abi fren tutmuyor.
Aşağıya gitti.
Oğlum adam öldü lan.
Ben onu bir kurtarayım.
<laughs> Dur dur hayır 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 dur dur.
Adam sigaran gitti usta.
Dur dur. Beyler bir sakin olun. Bir kimse aşağı gitmesin. Herkes arabaları gelsin. Böyle çeksin. Ee, etraf gözükmüyor.
Kanka camı aç camı.
Farları kullanacağız.
Camı açmayınca sesin gitmez.
Gelin abi. Abi bu çocuk araba kullanmayı biliyorsa oyunu sileceğim ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Beyler gözüküyor mu?
Şey verin bana. Paraşüt par, paraşüt.
Abi Jack'in ne abi?
Gökler verdi gökler aldı.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor beyler. Gelin bakayım şöyle.
Ya atlama.
Bence daha yaklaşmayalım abi. Daha fazla yaklaşmayalım.
Atlama.
Yok yok.
Yaklaşmayın abi, yaklaşmayın.
Yaklaşmayın yaklaşmayın da gelin araçlardan paraşütü alalım. Araçlardan. Oradan atlayalım. Yani buradan atlayalım abi, yapacak şey yok. Bu havada şey yapamayız. Hem paraşütle atlayalım, bir aksiyon olur.
Aa paraşütle bence de atlayalım.
Evet, evet. Para.
Ben arabadan getiririm abi paraşütleri o zaman.
Yok yok dur, gelin herkes gelsin. Alalım.
Bende bir tane vardı.
Nasıl alacağız onu bir belirtseniz bana.
Beyler herkes alsın paraşütleri.
Alalım.
Ben de arabadan şu arabadan alayım. Beyler bu arada saçma sapan yorumlarda abi emote kullanmıyorsun diyenler var arkadaşlar. Bunu tekrardan söylüyorum.
Adam Donattet de gelmiş ya.
Bunu tekrardan söylüyorum. Tekrardan söylüyorum. Ee, rol rol yaparken ve video çekerken
Arabaları niye getirdiniz ki?
emote kullanmak saçma.
Yapamayacak mıyım?
Akıcı olmaz. O yüzden kullanmıyorum. Tamam beyler gelin. Gel gel arşaya çektik buraya. Tamam güzel güzel yere çektik. Bu burada kalsın.
Nasıl alacağız biz ya?
Şimdi e, ben paraşütü araçtan aldım. Herkes aldım paraşütü. Takın abi. Takın abi.
Ben de nasıl alacağım?
Aldık abi.
Tamam sende yoksa atla ben seni tutarım. <laughs> At.
Nasıl alacağım?
Paraşüt nasıl açacağız?
Tarif verin.
Taktın mı paraşütü?
Da paraşütü nasıl açacağız?
Aa sus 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 sus. Ters, tersten sesler geliyor. Duyuyor musunuz?
Evet. Aa, diye ses geliyor.
Evet evet. Demek ki daha ölmemiş. Ağaca falan takılmış. Ağaca falan takılmış.
Hadi koş.
Bana
Aşağıdayım.
Marka bize paraşüt verin.
Aşağıdaymış beyler bizim fırlama.
Allah
Ha tamam.
Abi atlıyorum ben.
Allah Allah rızası için paraşüt verin.
Atla atla.
Ulan!
Bağırma bağırma.
Dur dur. Dur çocuğum dur.
Göm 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 atla atla.
O çocuk öldü.
<laughs>
Bu ne abi?
Beyler.
Öldü.
Beyler. Bekle tamam lan.
Aa, gelin buraya.
Bunu söyleyin şeyini.
İşte tamam dur dur dur. İlk deneme başarısı tamam. Oğlum az kalsın bacağımı kırıyordu.
Paraşüt nasıl alacağız biz?
Bu nasıl <laughs> bu nasıl paraşüt ama? Buldum buldum. Yukarı çıkmamız lazım bir şekilde. Gelin abi koşun. Olmuyor tamam olmuyor.
Buradan çıkılmaz ki. Olmuyor, olmuyor, zorlamayalım.
Dur dur arabayla atlayacaktık biz yanlış yaptık ya. Abi atlama şeyi kapalı ya.
Abi ben tepedeyim abi.
Abi atlayın abi atlayın atlayın atlayın.
Abi ben tepedeyim.
Atlayın abi herkes koşup atlasın.
Yalnız paraşüt.
Abi böyle bir şey yok yalnız paraşüt açılmıyor ya.
Aa öldüm. Aa.
<laughs> Düşüyorum beni kaldırıyorlar. Bravo beyler bravo. <laughs> Böyle atlaya at
Evlilik.
Aa,
ve böyle atlaya atlaya gideceğiz abi.
Geleceğiz.
Devam. <laughs> Devam.
Kaldırın kaldırın.
aa, çok kötüyüm.
Abi yok ya. Böyle atlanmaz bu arada. Dur.
Kurtarın beni.
Aa!
La paraşüt açın. Ha.
Oğlum neden açmıyor paraşütü bu?
Kaldır Levi.
Evet beyler. on numara iniş yaptık yani. on numara iniş yaptık abi. Abi kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Bir daha da açamıyoruz. Abi yani beyler. Bugünkü videomuzun maalesef bugünkü videomuzun şu bir geçsin ses.
Aa, yardım edin.
Aa ben de öldüm. Aa. Beyler bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, aynı zamanda canlı yayındaydık. Canlı yayına gelip izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ee, paraşüt atlama yerine kadar güzeldi. Her şey güzeldi paraşüt atlama yerine kadar. Hatta paraşüt atlama yeri de güzeldi abi. Fail oldu. Ve yani komik oldu. <laughs> Oradan herkes atlayıp bir yere çakılması. Ee, bence güzel ve komikti. Güzel video oldu beyler. Ben zevk aldım. Hani hava koşulları falan. Güzel video oldu. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Ee, Rust Roleplay'de gitmek isteyen herkes gidebilir, oynayabilir. E, açıklama kısmında sunucu bilgileri mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.